Merhaba sevgili seyirciler, tekrar birlikteyiz. C H P lideri Kılıçdaroğlu Ordu'da halka seslendi ve canlı olarak ekranlarınıza taşıdık. Stüdyomuza dönelim. C H P İzmir Milletvekili Rahmi Aşkın Türeli ile ekonomiyi konuştuk. Gündeme dair de e, ve çözüm önerilerine dönük de değerlendirmeler olacak Sayın Vekilin. Sayın Türeli, şimdi bundan önceki bölümde mitingden önce e, yayındayken ekonominin e, ana e, başlıklarını ortaya koymuştunuz ve onlarla ilgili değerlendirmeleriniz vardı. Ekonominin bir durum tespitini yapmıştınız. Şimdi belki e, süremiz el verdiğince çözüm önerileriyle ilgili düşüncelerinizi de alabiliriz. İşte işsizlikten e, enflasyon yüksekliğine kadar, cari açığın yüksekliğinden e, işte ekonominin e, yüzde on iki on üçlere varan gıda enflasyonu ve e, insanları en fazla vuran tarafı o. Maaşlardaki düşüklüğe kadar ücretli çalışanların e, pek çok konuda ekonomi sıkıntılar yaşıyor. Bütün bunları gidermek nasıl mümkün olur? Kalıcı tedbirler mi uygulamak gerekecek, yoksa hani e, palyatif tedbirlerle de geçiştirilebilecek gibi bir e, durum var mıdır e, ekonomide?
Ee, biliyorsunuz seçim bildirgemiz e, son derece güzel hazırlanmış bir seçim bildirgesi. İçinde hemen hemen siyasal, ekonomik, dış politika bütün alanlara ilişkin kapsamlı çözüm önerilerimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak önümüzdeki dört yılda neler yapacağız iktidara geldiğimizde? Buradaki vaat ettiklerimiz, yapılmasını istediğimiz her şey bunun içinde yer alıyor. Şimdi ekonomi açısından onları özetlersem iki bölümde belki kategorize edebiliriz. Birinci bölümde yeniden bir üreten, yaratan, büyüyen, kalkınan bir Türkiye. Yani sadece büyümek değil, aynı zamanda da kalkınmak. Bu bir taraftan da bu eğitim, sağlık gibi bir takım temel kamu hizmetlerinin de uygun biçimde sağlanmasını gerektiriyor. Buna e, Türkiye'yi yöneltmek lazım. Türkiye, çünkü Türkiye üretim gücünü kaybetti. Türkiye ekonomisi büyümüyor. Bir ekonominin büyümesi için mal ve hizmet e, üretiminin artmasına ihtiyaç var. Bugün tarım sektörüne bakıyoruz. Tarım sektöründe ciddi bir artış yok. Tarım yerinde duraklıyor. Çünkü ciddi anlamda girdilerin arttığı bir e, yapının içinde ürünün fiyatının para, e, ürünün para etmediği, fiyatın düşük belirlendiği bir ve gerekli desteklerin yapılmadığı bir yerde tarım sektörünün ortada kalması, çökmesi kaçınılmaz.
Tabii. İki Trakya büyüklüğünde arazide e, tarım dışı e, kalıyor.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla çiftçi köylü kaçıyor
Ekilmiyor, ekmeği biçmeyi bırakıyor insanlar. Tabii yani bunlar nadas olarak bırakılan alanlar değil, onların dışındaki alanları söylüyoruz.
dışında.
Çok ciddi anlamda bir şey bu, gerileme var. E, tabii maliyetler, girdiler çok yüksek.
iki bin iki yılında bir lira on kuruşmuş mazot. E şu anda dört buçuklar seviyesinde. Bir ara daha yukarı çıktı. Sonra benzin fiyatlarla birazcık geriledi ama yani dörde katlanmış. Aynı şekilde e, sadece mazot da değil. Diğer e, gübre, zirai ilaçlar hepsinde yüzde dört yüze yakın fiyat artışları var.
Tabii bu ürüne de yansıyor ve gıda enflasyonundaki artış da e, bundan kaynaklanıyor.
Tabii. Tabii. Bir taraftan onlar da. E, diğer taraftan da bakıyorsunuz ürün para etmiyor çoğu zaman. Gerekli destekleri vermediğiniz zaman şey değil.
Tarladaki ürün para etmiyor ama aracıdaki, aradaki aracıları, tefecileri e, düşündüğünüzde tüketiciye yansıyan tarafı feci.
Tabii tarla yani. Ha, o da ayrı. O da ayrı bir şey. Tabii. Yani bu tabii şunu demek istiyorsunuz. Yani bu hem üreticiyi hem tüketiciyi cezalandıran bir sistem. Üretici yeteri kadar kazanamıyor e, oradan ama öbür tarafta tüketici de çok pahalı yiyor. Neden? Çünkü arada aracılar o şeyin içinden e, üreticiyle tüketiciyi bir araya getirmeyen her yapının içinde aracıların o ticaret sektörü büyüyor ve karları onlar elde ediyor. Yani gidiyorsunuz tarlada bir lira e, kilosu bir ürün, öbür tarafta biraz o gün aynı yerde akşamüstü gidiyorsunuz e, bir süpermarkete giriyorsunuz dört lira. E nasıl oluyor bu?
Hay, hay, hayvanı ahırdan aldığında karkas etin kilo, e, kilosu yirmi bir yirmi iki lira civarında.
Yani
E, işte bir e, tarım programı yaptığımızda bunu, e, bu bilgilere ulaştık. Hayvancılığı yapanların kendisinden.
tabii.
E, baktığınızda marketlerde kırk beş lira Ankara'da. İstanbul'da altmış beş liraya kadar e, işlenmiş etin e, kilosunun çıktığını görüyoruz. Aradaki bu fark celeplerin ve e, gereksiz aracıların.
Aynen. Yani tarım sektörünün ciddi bir planlamaya ihtiyaç var. Yani hangi ürün ne kadar ekilmesi isteniyor. Türkiye'de sonuçta arz açığı olan bir de arz fazlası olan ürünler var. Arz açığı olan ürünleri ithal etmek yerine Türkiye'de üretmek için ne olabilir? Ona uygun.
Ama planlı tarım yapılması lazım şimdi.
Tabii, tabii planlı fiyat politikasını önceden belirleyeceksin. Zaten programımızda da var. Yani önceden fiyatların bir destekleme fiyatlarının belirlendiği ve çiftçinin ona göre o ürünleri ürettiği ve onlara ödemenin yapıldığı ve aynı zamanda da ürünlerin para etmesinin sağlandığı, kooperatifleşmenin yeniden teşvik edildiği, bu üretici birliklerinin yeniden canlandırıldığı, gerekli kaynaklara kavuşturulduğu, çünkü kaynakları yok. Alım satım yapamıyorlar. Ne fiskobirlik ne tariş bitti gitti. Eskisi gibi çiftçiyi destekleyen hiçbir şey kalmadı. Bunların hepsinin yeniden oluşturulmasına ihtiyaç var. Tarım sektörü diğer sektörler gibi değil. Yani sonuçta fabrikada bir fabrika kurarsınız. Dört duvar arasında gerektiğinde yirmi dört saat boyunca çalıştırırsınız makineyi. Üç var diye ama ama tarım sektörü hava durumuna bağlı, iklim koşulları var, e bunun hastalığı var, zararlısı var. Yani o açıdan desteklenmesine ihtiyaç var.
Sayın Türeli, bilinçli kötü bilinçli kötülük e, yapılıyor sanki.
Dünyanın her yerinde de destekleniyor zaten yani tarım.
E, büyükşehir ve bütün şehir uygulamalarıyla köyler mahalle haline getirildi, meralar TOKİ'ye devrediliyor, hayvan atılacak yer kalmıyor.
Tabii. Tabii.
Yani e, bu ancak bilerek yapılacak bir şey.
Tabii süt, yani hep yem süt paritesinin aslında normalde bir buçuk olması gereken birler seviyesinde olduğu da hep biliniyor. Şimdi diğer taraftan sanayi sektörüne baktığınızda Türkiye daha çok düşük katma değerli, düşük teknolojili sektörlerde uzmanlaşmış. Türkiye'nin yapması gereken katma değeri yüksek mal ve hizmet üretimine geçmek. Bunun için de e, bunu ciddi teşvik politikalarıyla desteklemeye ihtiyaç var. Yabancı sermaye politikasında da eğer yabancı sermaye girecekse başta konuştuk doğrudan yabancı yatırımlar. O sektörlere gelmeli, onları oralarda.
E, yeniden gelmeli, yatırım yapmalı, teknolojiyi getirmeli. Öyle bir yapıya ihtiyaç var. Türkiye'de sanayi altyapısı bitti. Sanayiciler ortada el yordamıyla hareket ediyorlar. Adeta Türkiye sanayi açık denizde pusulasız ve gerekli elektronik donanımı olmadan giden bir gemi gibi. Oysa devletin o perspektifleri doğru çizmesine ihtiyaç var. Şunu demiyorum, bir anda tekstili, gıdayı, bu katma değeri yüksek, katma değeri düşük sektörleri bırakalım demiyorum. Onlarda da markalaşmayı teşvik etmeye ihtiyaç var. Ama diğer taraftan da yeni sektörlere girişe ihtiyaç var. Ve Türkiye'deki ihracatın aramalı ithalatına olan bağımlılığı çok yüksek. Onu azaltma ihtiyacı var. Yani yüz liralık, yüz dolarlık ihracat yaptım diye övünürken eğer bunu seksen doları aramalı ithalatıysa, yani o malı üretebilmek için dışarıdan ithal etmeniz gerekiyorsa aramallarını, e bir taraftan makinaları da ithal ediyorsunuz. O zaman orada bir büyüme olmaz. O zaman Türkiye yabancıların fason üretim şeyine dönüşür, cennetine dönüşür.
Yani tuhaf bir e, çelişki. Tabii.
Türkiye'nin yapması gereken dediğim gibi katma değeri yüksek mal ve hizmetlere girmek, yeni teknolojik alanlara gitmek, iş gücünü buna göre eğitmek. O çünkü yeni gelişecek teknolojik alanlarında iş gücüne ihtiyacı var. O yüzden bir ara çıktılar yerli otomobil yapmak. Ne yerli otomobil yapsan ne olacak? Zaten yani yetmiş seksen yıl önce yaptılar bunu. Biliyorsunuz Güneydoğu Kaplanları diye Uzak Doğu Asyaları ülkeleri yaptılar bunu. Kore yaptı, Japonya yaptı. Şimdi önemli olan yeni alanlara girebilmek. Yeni bir şeyleri söyleyebilmek. Yani dünyanın gidişine göre Türkiye'nin de nanoteknoloji, biyoteknoloji, genetik bu alanlar önemli. Bu alanlar sürükleyici sektörler. Teknoloji yüksek ama aynı zamanda diğer sektörlerde de dediğim gibi e, aramalı ithalatına olan bağımlılığı azaltacak ve aynı zamanda da e, işte e, marka markalaşmayı teşvik edecek, e, onlara ciddi pazarlama, ticaret destekleri verecek, finansman destekleri verecek bir modele ihtiyaç var. Hizmet sektörü gene onlarla şekillenecek. Çünkü sanayi sektörü lokomotif sektörü. O gelişecek ki ona dayalı olarak hizmet sektörü içinde ulaşım da öyle olacak. E, çiftçinin satacak malı olacak ki ulaşım onu ulaştırmayla götürecek. Ticaret öyle gelişecek. Yani birçok o açıdan baktığımızda ekonomiyi yeniden büyütecek bir yapıya kavuşturmaya ihtiyaç var. Bu aynı zamanda istihdamı da arttıracak. Gerçekten bir Türkiye'nin istihdam alanında bir hamle yapmasına ihtiyaç var. Çünkü bir taraftan nüfus artışı var. Ve bir taraftan da hala genç bir nüfus. iki bin otuzlara kadar o demografik fırsat penceresi devam edecek. E onlar her sene ciddi anlamda iş gücüne katılım var. Onların bir kısmı iş gücüne katılmıyor. Okuyor, değişik nedenleri var belki. Katılmak yani şey yapmayanlar var. Kendi aile işlerine katılıyor. Ama onun dışında ortada esas itibariyle her sene e, ciddi anlamda belki yedi yüz sekiz yüz bin kişiyi iş gücüne düzenli olarak sokacak bir yapıya ihtiyaç var. Bunun için de e, dediğim gibi istihdamın teşvik edilmesi gerekiyor. E, diğer taraftan bu işin bir tarafında yani üretim modelinde aynı şekilde tabii bunu yaparken esnafı destekleyeceksiniz. Esnaf sanatkarlara ciddi anlamda destek verilmesine tabii.
Zaten üretim ve istihdam artarsa e, dolayısıyla orta ve küçük ölçekli esnaf da E, kendiliğinden <coughs> kendiliğinden canlanacaktır o sektör.
E, tabii para elden ele de dolaşıyor. Yani birinin harcaması öbürünün birinin harcaması öbürünün geliri. Çiftçinin cebine para olduğu zaman gidiyor alışverişini yapıyor. Onun alışverişini yaptığı dükkan sahibi alıyor, onunla o kendi alışverişini yapıyor. Bakkal, manavda dolaşırken insanlar e sonuçta ekonomi içinde para dolaşıyor.
Ticaret canlanıyor.
Yani bir taraftan yeniden Türkiye'yi büyüyen bir Türkiye, hem vizyonu olan, sanayi anlamında bir hamle yapan ama tarımı da ihmal etmeyen, hizmet sektörlerine, turizmi de gerekli destekleri veren bir model. İkincisinde de daha adaletli bir bölüşüm ilişkisi. Yani bir taraftan pastayı büyüteceğiz ama bir taraftan da onu daha adaletli bir biçimde paylaştıracağız.
Sosyal devletin karşılığı.
Tabii sosyal devlet, eğitim, sağlık, bu örneğin biraz önce e, girişte söylediğiniz eğitim ve sağlık alanında mesela dediniz işte e, Fatih projesi, tablet projesi iflas etti, yani bitmiş. Yani baştan da söyledik zaten bu modeli.
Yani pedagojik olarak da anlamlı değil, teknik olarak da zaten altyapı hazırlanamamış.
Teknik olarak da anlamlı değil. Yani bir de yani şu demek değil, elbette bunlardan e, bir eğitimin parçası olarak yararlanırsınız. Eğitim sonuçta bir, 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 onu bir tabii bir bütünlük olarak kurarsanız onun içinde tabii her zaman teknolojiden de yararlanacaksınız.
Ama eğitimi bunun üstüne kurgulamazsınız.
Doğaldır çünkü ödevlerini yapacak, onun için gidecek, gerekli araştırmaları yapacak, oradan internetten tarayacak, oradan gerektiğinde sunuş hazırlayacak. Ama bunu eğitimin parçası değil. Eğitim parçası çocuk yazacak, görecek, okuyacak. Böyle bir model var. Yani eğitimde dört artı dört artı dört anlaşılabilir değil. Neden yaptınız bunu? Yani nedir bunun anlamı? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de söylüyoruz bir artı sekiz artı dört diyor. Biliyorsunuz okul öncesi bir yılda zorunlu hale getirelim diyoruz. O sekiz yıllık temel eğitim çok önemliydi. Çünkü dünyada da artık mesleki eğitime başlama yaşı ileriye doğru gidiyor. Bakın Almanya gibi ülkelerde bakın daha azdı. on bir, on iki, on üçlerdeydi. Şimdi onlar on beş on altılara doğru gidiyor. Yani bir temel eğitim verip mesleki eğitime de, de sonradan yönlendirmeye ihtiyaç var. O yüzden o sekiz yıllık eğitimin eski sistem neydi? beş yıl ilkokul, üç yıl ortaokuldu. O ikisi birleştirildi. Ama A K P geldi onu dört artı dört artı dört diye kendisine göre ideolojik kaygılarla işte imam hatiplerin orta sınıfları olsun diye böyle bir şey yaptı. Yani bunu bu olmaz. Gene aynı şekilde eğitim Türkiye'de fırsat eşitliğini sağlar. Bu ülkenin en yoksul çocuklarının bile okuyarak, azmiyle, e, çabasıyla, yetenekleriyle en üste kadar gelebileceği bir imkan sağlar. Nitekim vardır. Bugün Türkiye'de bakarsanız büyük devlet adamları, politikacılar içinde yoksul aile çocukları vardır. Ama eğitimi siz bu şekilde paralı hale getirdiğiniz, eğitim sistemini bozduğunuzda ve daha önemlisi yapılan bütün sınavların hepsine hile karıştırdığınız zaman o zaman bu olmaz. Ben şunu anlamış değilim. Neden K P S S sınavlarına, neden üniversite sınavlarına? Biliyorsunuz yol bir kısmının soruları çalındı, cevaplar verildi, bazı dershanelerde bunlar öğretildi önceden. Ayyuka çıktı. Doğru dürüst neredeyse şaibesiz bir tane sınav yok ortada. Niye yapıyorsunuz bunu? Neden bu ülkenin evlatları arasında fark yaratıyorsunuz? Neden illa sizi, sizin gibi düşünen insanların çocukları mı başarılı olmalı? Hangisi başarılıysa o gelsin. Bu ülkenin çocuklarına eşit imkanlar sağlayalım. Eğitim bu açıdan önemli ve eğitim gerçekten A K P döneminde dibe çöktü. Sağlık alanında katkı paysız bir şey yapılması mümkün değil. Randevu alış, biraz önce çok güzel söylediniz. Randevu aldığınız andan itibaren Doktor seçimine, işte muayene, eğer ameliyat varsa şey, eşdeğer ilaç katkı payı, tabii eşdeğer ilaç katkı payından tutun, özel doktora gitmek isterseniz farklar, ondan sonra ilaç alırken gene aynı şekilde üç bilmem şeyin üzerinde geçtiği zaman para veriyorsunuz.
Telefonu kaldırdığınızda para çalışmaya, kumbaraya para düşmeye başlıyor.
Üç kalemin üzerinde olduğu zaman yani on bir çeşit katkı payı var. Halbuki eğitim ve sağlık sosyal devlet olmanın gereğidir. Kamuda bunlar ücretsiz biçimde sağlanmak zorunda. Gene söylediğiniz özel hastanelerde yüzde iki yüz fark var. Ya vakıf üniversitelerinde de bu fark var. Önce bu yüzde yetmişti, sonra yüzde otuzdu, yüzde yetmişe çıkartıldı, sonra yüzde iki yüze çıkartıldı.
Şimdi diyorlar ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı olanlar özel hastanelerde tedavi ve, e, ve muayene olabilirler.
E ne oldu o zaman? Ne anladım ben bundan?
E, tamam olabilirler, o hakkı verdin de e, o katkı payını ka- nasıl karşılayacak?
Bu kadar fark aldığınız zaman nasıl yapacak? Mümkün mü yani?
Pratikte gidemiyor zaten insanlar.
Bakın e, söylüyoruz, aile sigortamız projemizde de var. Genel başkanımız da söylüyor. on altı milyon yedi yüz bin Türkiye'de yoksul kişi var. Hane sayısı olarak üç milyon yedi yüz elli bin. Ortalama hane halkı büyüklüğü dört buçuk olarak hesaplanıyor Türkiye'de. Bu yapılan bilimsel araştırmalarda on altı milyon, on altı nokta yedi milyon kişi yoksul. Nasıl bu insanlar geçinemiyor? İnsanlar aç.
yetmiş milyonluk bir ülkede on altı on yedi milyon e, yani yoksul tanımına giren insan olması e, utanç verici.
E yani e, o zaman tabii tabii. O yüzden aile sigortasını kuruyor. Bakın şu anda da bir para veriliyor. Biz ne yapıyoruz aile sigortasıyla? Zaten yirmi milyara yakın bir para veriliyor. Ama çok dağınık bir sistem. Yani mükerrerlik var, bazen ihtiyaç sahibi olmayanlara gidiyor bunu. Bunun hepsini bir sistem altında birleştirelim diyoruz. Aile sigortası diye bir kurum kuralım. Hepsini oradan yapalım o yardımların. Gene bir kısım yardımlar kısmen devam etsin. Ama her ailenin eline en az yedi yüz yirmi lira para geçsin. Çünkü bu Türkiye baktığınız zaman yani insanlar yaşasın, hayatını devam ettirsin. Ve tabii esas amaç onları yoksullukta hayatını idame ettirmesini sağlamak değil. Esas amaç onları yoksulluktan kurtarmak. İşte bunun için de Türkiye'deki üretmeye ihtiyaç var. Türkiye'deki yoksulluk üretmeyen bir yapıyı kurmak zorundayız. Türkiye bunu yapabilir. Yani biz bu cumhuriyeti kurduk. Nasıl kurduk? Osmanlı İmparatorluğu'nun miraslarından bir cumhuriyet kurduk. Ve kıt kaynakları cumhuriyeti nasıl geliştirdik? Kamu iktisadi teşebbüsleri kurduk. Yatırımlar yaptık ülkeye. Yani atalarımız yaptı bunları. E şimdi biz bunun çok daha ilerisini, çok daha ilerini yapabiliriz. Türkiye'nin yetişmiş insan gücü var. Bakın Türkiye'nin beyin göçü en önemli problemlerden biri. Yetişmiş insanlar yurt dışına, özellikle eğitime gidenler geri gelmiyorlar. Onları geri getirecek politikalara ihtiyaç var. Gelmiyor çünkü gelse maddi açıdan da bir ciddi tatmin olmuyor. Bir de manevi açıdan da yani orada aldığı eğitimin gereklerini yapacak imkanları bulamıyor Türkiye'de. Olanakları bulamıyor. E o maddi manevi olanağı sağladığımızda Türkiye müthiş bir sıçrama yapar. Bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin mucizesinin nedeni budur. Dünyanın her tarafından insanlar var. Çinlisi, Hintlisi, Türk'ü ve geliyor hepsi orada çalışıyor. NASA projesinde bir bakıyorsunuz işte tıp alanında müthiş önemli adamlar var.
Bu ülkeden çıkmış. Yani o açıdan gene bununla birlikte onu düşünme ihtiyacı var. Yani bu yoksulluğu ortadan kaldırmak zorundayız. O, biz ne yapıyoruz burada? Diyoruz ki bütün bu verilen yardımların milli gelir içindeki payı yüzde bir nokta üç. Biz bunu yüzde iki nokta altıya çıkartıyoruz. Arttırıyoruz. Daha nitelikli hale getiriyoruz ve tek bir sistem içinde onu e, bütünleştiriyoruz. Ayrıca onun dışında burs yardımları, öğrencilere yardımlar, engellilere birçok yardım da buradan devam ediyor. Bu gene en önemli projelerimizden biri. Asgari ücret. Asgari ücret konusu önemli. Bakın önümde getirdim. Asgari ücret tespit komisyonu var. Her sene toplanıyor. on beş üyesi var. beş işçi, beş işveren, beş de devlet temsilcilerinden oluşuyor. Asgari ücret en son belirlenirken bu asgari ücret, bu Asgari Ücret Tespit Komisyonu TÜİK'e, Türk, yani Türkiye'nin İstatistik Kurumu'na görev vermiş. Demiş sen hesapla ne kadarlık bir aylığa ihtiyaç var. TÜİK'in verdiği rakamı söylüyorum. Bir tek bir işçi için aylık harcama miktarı net bin dört yüz yirmi beş liradır demiş. Ama onun üzerine tutmuşlar.
Tabii o bin dört yüz yirmi beş, hadi vergileri koyduğun zaman e, iniyor dokuz yüz kırk beş mi kırk yedi mi?
Hayır hayır bu netini söylüyor. En az net bin dört yüz yirmi beş olmalı diyor.
Hayır, TÜİK öyle diyor da işte bu komisyon e, onun üzerine vergi koyuyor.
Tabii. Tabii şu anda nedir? Ben söyleyeyim. Asgari ücretin brütü bin iki yüz bir. Neti de dokuz yüz kırk dokuz. Yılın ikinci yarısında da bin lira, bin bir lira olacak. dokuz yüz kırk dokuz nerede? bin dört yüz yirmi beş nerede? Devletin resmi rakamı zaten verildi bin dört yüz yirmi beş demiş. Bunu ve bunu yani bizim de işte bin beş yüz olsun diyoruz. Çünkü ihtiyacı var. Zaten burada belirlenirken Asgari Ücret Tespit Komisyonu böyle demiş ama işveren ve devlet temsilcileri bu, bu miktara razı olmuşlar. İşçilerin, iş, işçi kesiminin temsilcileri asgari ücrete karşı oy yazısı. Muhalefet şerhi yapmış. Muhalefet şerhinde de bu yazıyor zaten. Çünkü yapılan şey var. O zaman yani devletin kendi rakamlarına göre bile neden asgari ücreti bu kadar düşük tutuyorsunuz? Bizim yapmamız gereken düşük, niteliksiz emeğe, düşük ücretlere, kayıt dışılığa, sosyal güvencenin olmadığı bir yapıya dayalı bir iş yaşamını, istihdam piyasasını, iş gücü piyasasını nitelikli bir emeğin olduğu, emeğe eğittiğimiz, ona uygun ücretleri verdiğimiz ve aynı zamanda katma değeri yüksek mal ve hizmet ürettiğimiz bir yapıya geliştirmek.
Sayın Türeli, bu e, toparlamanızla isterseniz nokta koyalım.
Teknolojiyi sıçratmak.
Süremizin sonuna geldik. E, önemli tespitlerde bulundunuz ve çözüm önerilerini de ortaya koydunuz. E, bilgilendirdiğiniz için bizi ve seyircilerimizi teşekkür ediyoruz.
Bir iki şey daha söyleyeyim. Var mı bir, bir dakika vaktimiz varsa bir konuyu vurgulamak istiyorum.
Yok ama hadi topa, kısaca toparlama olsun.
Ee, tamam. Ee, tabii bu kadar bunları yaparken, bunların hiçbirini vermezken bir diğer taraftan da müthiş bir israf var. Bir kaçak saray yaptırıldı. Yani daha önce hiçbir cumhurbaşkanlığı olmayan bir bin iki yüz elli odası olduğundan bahsediliyor. Müthiş, inanılmaz bir şey. Altı uçak vardı, yedinci bir uçak alındı. Bakanlar Kurulu'nun kullandığı ortak bir havuza. E böyle bir şey yok.
İsraf yalnız sarayla e, bağlı değildi.
İnsanların onun dışında her alanda da bütün şeylerde de Sayıştay raporlarında da bunlar var. Yani bu kadar israf bir taraftan insanlara, bu ülkenin insanlarına e, hak ettikleri değeri vermezken, onları insan gibi yaşayacağı bir ekonomik düzeni oluşturmazken, gelir dağılımı ilişkisi oluşturmazken, diğer taraftan böyle bir şey, bunlara gözünü kapatmanın ve öbür taraftan da müthiş bir israf içinde olmanın da şeyini anlayabilmiş olmak zaten mümkün değil.
Bu sıkıntıyı yaşatırken
O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında tabii bunların hepsinin birer birer çözüleceğini hepimiz göreceğiz. Vatandaşlarımız da zaten çok yakından hem beyannamemizde hem de işte genel başkanımızın konuşmaları, milletvekili adayı arkadaşlarımızın çalışmalarıyla bunları yakından biliyorlar, izliyorlar.
Kolaylıklar diliyoruz o zaman biz de size Sayın Türeli. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, öğleden sonrayı bugün burada noktalayalım. Yarın saat on dörtte tekrar karşınızda olacağız. Esen kalın.